Merhabalar, hadi gelin bugün insanlık olarak çıktığımız o upuzun yolculuğun en başına, her şeyin başladığı o ilk anlara gidelim. Bizi bugün olduğumuz hale getiren o dev adımları, o büyük sıçramaları hep beraber yeniden hatırlayalım. Hani hep derler ya, tarih yazıyla başlar diye. E doğru ama bu sanki devasa bir filmin sadece son sahnesini izlemek gibi bir şey. Peki ya filmin geri kalanı? Yani insanlık macerasının o akıl almaz büyüklükteki yüzde doksan dokuzluk kısmında neler olup bitti? İşte bu bölümün asıl merak ettiği soru tam olarak bu. O zaman yolculuğumuza en başından, hikayemizin en uzun ve en meşakkatli bölümünden başlayalım. Hayatta kalma çağı. Milyonlarca yıl süren bu dönemde oyunun tek bir kuralı vardı. Ne yapıp edip hayatta kalmak. Şu rakam gerçekten de insanın aklını durduruyor. Yüzde doksan dokuz. Düşünsenize, varoluşumuzun neredeyse tamamını göçebe halde, mağaralarda, sığınaklarda sürekli yiyecek arayarak geçirmişiz. Şimdi şu zaman çizelgesine bir bakın. Rakamlar arasındaki boşluklar inanılmaz değil mi? Değişim o kadar yavaştı ki nesiller, hatta on binlerce yıl boyunca hayat neredeyse aynı kalıyordu. Yani basit bir taş aletin birazcık daha gelişmesi bile binlerce yıl sürüyordu. Aynen öyle. Bu noktayı ne kadar vurgulasak az. Hayatta kalma mücadelesi o kadar temel bir sorundu ki, yenilik yapmak, bir şeyleri değiştirmek bunlar büyük bir lükstü. Her nesil bir öncekinin verdiği mücadelenin aynısını devralıyordu. Ve sonra her şeyi değiştiren o ilk büyük kıvılcım çaktı. Ateş. Ama bu sadece bir kıvılcım değildi. İnsanın doğaya hükmetme yolundaki ilk dev adımıydı. Ateş sayesinde artık gece aydınlıktı, soğuk yenilmişti ve en önemlisi yiyecekler pişirilebiliyordu. Bu kelimenin tam anlamıyla bir devrimdi. Yüz binlerce yıl süren avcı toplayıcılıktan sonra, şimdi de insanlık tarihinin belki de en büyük dönüm noktasına geliyoruz. Artık yemeğimizin peşinden koşmayı bırakıp onu bizzat kendimizin üretmeye başladığı o ana. İşte buna tarım devrimi diyoruz. Ama sakın bunu sadece toprağa ekip biçmek olarak düşünmeyin. Bu, insanlığın bütün işletim sisteminin değişmesi demekti. Göçebe hayat bitiyor, yepyeni bir dünya başlıyordu. Tarım bir domino taşına dokundu ve sonrası çorap söküğü gibi geldi. Toprağa yerleştik, köyler kurduk ve tarihte ilk defa ihtiyaçtan fazla ürün elde ettik. İşte bu fazlalık her şeyin anahtarıydı. Çünkü artık herkes çiftçi olmak zorunda değildi. Bazıları çömlek yaptı, bazıları asker oldu, bazıları da yönetici. Kısacası medeniyet dediğimiz yapının temelleri işte tam da bu şekilde atıldı. Tam biz her şeyin başı tarım derken Türkiye'deki Göbekli Tepe keşfi ortaya çıktı ve adeta bütün denklemi bozdu. Düşünün, tarımdan binlerce yıl önce inşa edilmiş devasa bir tapınak. Bu bize şunu düşündürüyor. Belki de insanları bir araya getirip yerleşik hayata geçiren şey tarım değil, inançtı. Belki de önce tapınaklar geldi, sonra şehirler kuruldu. Bu bildiğimiz her şeyi yeniden sorgulatan bir fikir.
İnsanlar toprağın üstünü işlemeyi öğrendikten sonra sıra toprağın altındaki sırlara geldi. Madenlerin keşfiyle birlikte aletlerimiz, silahlarımız ve toplumlarımız bir kez daha ve sonsuza dek değişecekti. Aslında aradaki fark geceyle gündüz gibi. Taş kırılgandır. Bir kere şekil verirsiniz, o kadar. Ama metal, metali eritebilir, dökebilir, tekrar tekrar bambaşka formlara sokabilirsiniz. Bu, alet yapımında daha önce hiç görülmemiş bir esneklik ve güç demekti. İnsanlık sanki bir merdiveni tırmanır gibi metallerde ustalaştı. İlk basamak işlemesi kolay ama yumuşak olan bakırdı. Bir sonraki basamakta bakırla kalayı karıştırıp çok daha sert olan tunçu elde ettik. İşte ilk büyük ordular, ilk imparatorluklar tunç çağında doğdu. Ve en tepede hem çok bol bulunan hem de en güçlü olan demir vardı. Demir hem tarımı hem de savaşı bambaşka bir seviyeye taşıdı. Ateşi kontrol ettik, toprağı işledik, metale şekil verdik. Artık maddeye hükmediyorduk. Ama şimdi sıra en soyut ama belki de en güçlü olan şeye, yani fikirlere hükmetmeye gelmişti. Yazının icadı şairane bir ilhamla falan olmadı. Aslında çok daha pratik, çok daha dünyevi bir sorundan doğdu. Bir muhasebe sorunundan. Mezopotamya'daki Sümerlerin şehirleri büyüdü, ticaretleri arttı ve bir noktada depoda kaç çuval buğday var ya da kimin kime ne kadar borcu var gibi soruların hesabını tutmak imkansız hale geldi. Akıllarına gelen ilk çözüm gayet basitti. Bir şeyi kaydetmek istiyorsan resmini çiz. Bir başak resmi tahıl demekti, bir dalga resmi su. Ama bu sistemin bir sınırı vardı. Mesela borç, adalet, sevgi gibi soyut kavramları nasıl çizecektiniz? İşte asıl deha tam da bu noktada ortaya çıktı. Sümerler çizdikleri sembollerin artık nesneleri değil, o nesnelerin adını oluşturan sesleri temsil etmesini sağladılar. İşte bu çivi yazısıydı. Bu sayede artık sadece koyun çizmekle kalmıyor, yarın sana üç koyun getireceğim gibi karmaşık cümleleri de kalıcı olarak kaydedebiliyorlardı. Yasalar, destanlar, mektuplar, insanlığın hafızası artık ölümsüzleşmişti. Medeniyetin yazılımı icat edilmişti.
Ve işte böylece yazının icadıyla birlikte o devasa tarih öncesi dönem kapandı ve tarih dediğimiz yeni bir çağ başladı. Ama bu bir son değildi. Aksine bizim bildiğimiz anlamda her şeyin asıl başlangıcıydı.
Şöyle bir geri dönüp baktığımızda bütün bu destansı yolculuğu aslında bizi biz yapan dört dev sıçramada özetleyebiliriz. Ateşle çevremize hükmettik, tarımla gıdamıza, metalle aletlerimize ve son olarak yazıyla fikirlerimize ve bilgimize hükmettik. Her biri bir sonraki devrimin kapısını araladı. Ateşten çivi yazısına uzanan bu inanılmaz serüven, insanın ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğunu gösteriyor. O atılımlar geçmişimizi tanımladı ve bizi bugüne getirdi. Peki ya şimdi, yirmi birinci yüzyılda ve ötesinde bizi tanımlayacak bir sonraki büyük sıçrama, bir sonraki büyük devrim ne olacak? İşte bu, üzerine düşünmeye değer bir soru.